Merhabalar, bugün sizinle orkidelerimi paylaşmak istiyorum. Ve yeni bir şey denedim. Yani bu konuda çok uzman değilim. Ben de araştırarak, öğrenerek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bazı orkideleri çok beğeniyorum ve gerçekten ölürlerse üzülürüm. O yüzden onları çoğaltmaya çalışıyorum. Ayrıca insanlara orkide hediye etmeyi de çok seviyorum. Bu yüzden keiki macununu kullandım ilk kez. Ve bu süreci kaydetmeye karar verdim. Öncelikle size orkidelerimi göstermek istiyorum. Böyle görünce dayanamadığım, bende olmayan orkidelerden oluşturduğum ufak bir köşem var evimde. Bazıları da hediye. Mesela bu mavi orkide gibi. Aslında mavi orkide olmadığını da çoğu insan bilmiyor. Bu aslında boya verilerek yapılıyor mavi. Gördüğünüz gibi zaten boyaları geçtikçe geriye beyazlamaya başlıyorlar. Onun dışında mesela bu kendiliğinden keiki veren orkidemin mahsulü. Bir orkidem aslında o da burada şu orkide iki tane keiki verdi ve ben bu keikileri bir sürü kök çıkarttıktan sonra ayırdım ve tek bir saksıya ikisini de ektim. Bu şekilde bu da bebek orkidem. Tahmin ediyorum ki bir dahaki sefere yaprakları da daha büyük olacaktır ve daha gelişmiş bir orkide olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde iki tane, yani bir orkideden iki tane, iki dal, iki orkide aslında iki dal da değil yani iki ayrı orkide çıkınca beni bir orkide çoğaltma hevesi tuttu. Bu yüzden keiki macununu şu iki orkide üzerinde denedim. Onu da göstereyim. Daha sonra da kaydedeceğim keiki macunun işe yarayıp yaramadığını. Birincisi bu orkide. Şuradaki evet, şuradaki boğumdan bir keikiyi denedim. Bir de şu iki daldan bu renk orkidede şu iki dalda denedim. Biri burada. Şöyle göstereyim. Biri şu. Biri de burada. Bunda ikisi üzerinde de denedim. Bir tane buradakinde, bir tane de buradakinde denedim. Merakla bekliyorum. Ara ara gelip bakıyorum ama tahminimce bir iki hafta sonra gibi bir zaman diliminde anlaşılacak. Çıkıp çıkmayacağı. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bir tane de şuradaki beyaz orkidede denedim ama bunu çok az miktarda koydum. Emin değilim tutup tutmayacağından. Bu zaten dışarıdaydı ama hiçbir tepki vermiyordu şu boğumdaki çıkıntı.
Hiçbir tepki vermiyordu. Birazcık kalan çubuktaki kalan keikiden buraya da sürdüm. Bakalım ne olacak sonuç. İlerleyen zamanlarda da sizinle paylaşıyor olacağım. <clears throat> Görüşmek üzere.